Merhabalar, spiritüel sohbetlere hoş geldin. Bu videomda ne anlatacağım biliyor musun? Şimdi en çok sorulan sorulardan bir tanesiydi. YouTube'da da yeni bir yorum var bununla ilgili. Ben çok sevdim o yorumu. Şöyle bir şey, direkt yorumu okuyayım. Kişi kendinin şifacı olduğunu biliyor ama bu yaşama şifacı olmak için gelmemişse ne olur diye sormuş. İlla şifacı olmak zorunda mı? Bununla ilgili bir tane videom daha var. Ee, şifa çakranda çok volüm varsa ne olur mu? Onun gibi bir ismi vardı. <laughs> Ararsan bulursun. Onun gibi bir isim vardı. Tam olarak hatırlamıyorum adını. Şimdi bu konu çok güzel bir konu. Tam da bu kanalda, tam da bunu anlatmam lazım. Çünkü hani bu kanala spiritüeller toplandığı için spiritüellerin en çok merak ettiği konu, ben şifacıysam e, şifacılık konusunda kendime derman olmalı mıyım, olmamalı mıyım, başkalarına şifa yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım, ne zaman şifa yapmalıyım, değil mi? Ondan sonra gelelim bak anlatmaya, gelelim anlatmaya. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu aslında benim ömrüm boyunca e, düşündüğüm bir konudur. Çok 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 öncesine dayanıyor bunu düşünmem. Çünkü çevremde çok şifacı vardı. Genetik olarak şifacı bir sülaleden geliyorum. Genetik olarak. Hani tek tek şu şifacı, şu şifacı demeyeceğim sülalemde. Ama e, soyumda böyle ciddi şifacılar var. Ve bunları anlatsam zaten ayrı ayrı videolar olur. Ama onların özel haklarına saygı duyduğumdan anlatmıyorum onlarla ilgili şeyleri. Şimdi gelelim. İnsanlar şifacı oluyor. Şifacılık yapıyor. Ama güzel insan şunu düşünmüyor. Bak canım benim. Şimdi içinde şifacılık var. Çok kolay şekilde başkalarına şifa yapıyor. Biyoenerji olur içinde ya da biyoenerji olmaz. Tamam. Reiki sistemleriyle olur. Ama bazı insanlar daha fazla şifacı. Bazı insanlar bunu hissediyor, hissediyor. Sana şöyle söyleyeyim. Özellikle kadınlarda bu daha fazla. Öyle ya da böyle şifa yapmaya başlamış birilerine. Sonra bırakmış. Sonra ona birileri demiş ki sen şifa yapmaz. İlk önce kendini şifalandır falan. Bana diyor ki hocam bana şifacı olma sen. Daha yolun var dediler. Kim dedi? Ne dedi? Neden dedi? O ne kadar biliyormuş? Niye dedi? Derken bunun kendi adına bir karma olduğunu biliyor muydu, bilmiyor muydu? Sadece reyting uğruna mı dedi? Neden dedi yani? Ya da sen her denileni dinleyecek misin? Yani her denileni dinleyeceksek biliyor musun? O zaman çöp torbasına döner bilincimiz, gerçekten böyle. Neyi anlatmaya çalışıyorum biliyor musun?
Bu aslında çok basit bir şey. Sonda söyleyeceğim, ilk başta söyleyeceğim. Eğer sen şifacıysan, güzel insan, o zaman şifa yapmak için gelmişsindir. Bu kadar açık, net, bu böyle. Şifa için gelmişsen şifa yapacaksın. Bu kadar. Yani hani ben şifacıyım ama şifa yapmasam olur mu? Benim sözleşmemde var mı yok mu? Net olarak söyleyeyim. dokuzuncu çakranda senin üçten fazla, üç ve üçten fazla çarpım varsa sen şifacısın zaten. Tamam. Bitti. <laughs> Selametle. Ve bununla birlikte tabii ki şifa yapman gerekiyor. Şimdi biraz burada numerolojiye girelim. Hiçbir şey numerolojide eğer dokuzuncu çakrada böyle bir çarpı varsa, üçten fazla çarpım varsa senin dokuzuncu çakrada sen doğuştan şifacısın. Ki bir parantez bilgisi. Benim doğuştan iki tane sadece dokuzda çarpı vardı, iki. Ama yine de beş yaşından itibaren tabii ki çok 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 şifa yaptım. Ki çevremdekiler bunu fark etti. Senin üç tane çarpın varsa haydi haydi bir şifacısın. Ki şifa yapmıyorsan şifacı şifaya muhtaç hale gelir. Bu başka bir videonun konusu dahi olabilir. Şifacı şifa yapacak. Allah niye seni öyle yarattı? Allah neden sana şifacılık özelliği verdi? Hep şunu düşündüm biliyor musun? Gerçekten hep şunu düşündüm. Ya bu insanlar hiç mi düşünmüyor? Hiç mi düşünmüyor? Allah bana neden bu özelliği verdi? Ömrüm boyunca hayatımda etrafımda şöyle insanlar vardı. Çok fazla medyumik özelliği olan, psişik, medyumik ne dersen yani. Spiritüel özellikleri had safhada. Yani hani demonları, cinleri, perileri, şeytanları, melekleri, her şeyi gören insanlar. Her şeyi. Doğuştan ama sonradan değil, doğuştan. Hal böyle olunca ama çevremdeki insanların hemen hemen hepsi bunları açığa çıkartmaktan, bunlarla ilgilenmekten korktu. Ve dua etti. Bunları kapatmayı niyet ediyorum diye. Böyle bir dua edersen zaten kapanır. Eyvallah. Ben de hep şunu düşündüm. Ben böyle bir dua etmedim. on üç yaşındaydım. Akaşik Kayıtlar Mucizesi kitabımın, bir kitabımın en başına da bununla ilgili bir bilgi paylaşmıştım. Parantez içinde belirteyim. Bu bilgi orada da var. on üç yaşındayken şöyle bir söz verdim. Allah'ım bana verdiklerinin farkındayım. Bunları her zaman iyi insanlara kullanacağım. Bunları doğru kullanabilmemi e, sağla ve iyi insanlar çıkart karşıma, yolumu aç. Sana söz veriyorum. Sadece iyi insanlara kullanacağım bunları diye.
Bunları kaybetmek istemiyorum ve tamam sen bunları bana verdiysen bir nedeni vardır dedim. Ve her zaman iyi insanlara kullanacağım. Şimdi bu o kadar önemli bir şey ki herkese şifa yapmadım, o ayrı konu. Ama ta o zaman on üç yaşındayken ben bunun farkına vardım. Hani şifacı gelmişim. Şifa yapıyorum. Niye bir insan her şeyi görür? Cinleri, demonları, perileri, yani ne ararsan, elfleri, <laughs> aurayı, daha çocukken, çocukken. Sonra da kapanmadı. Dolayısıyla auranın içini, dolayısıyla ben hep şey düşündüm, biliyor musun? Bunun bir sebebi olmalı, bunun bir sebebi olmalı, bunun bir sebebi olmalı. Allah verdiyse tabii ki bunları kullanmam içindir. Allah bunları verdiyse ve ona vermediyse, o aç, bunları açığa çıkartmak için o kadar kullan, hani uğraşıyorsa, çaba sarf ediyorsa, benim bunları açığa çıkartmam gerekmemişse şayet, e tabii ki Allah bunun bir sebebi var değil mi? Şimdi şöyle düşün. Birinin resim yeteneği had safhada güzel. Onun demek ki sözleşmesinde resimle alakalı bir şey yapması çok büyük ihtimalle lazım. Çok büyük ihtimalle. Birisi çok kolay şekilde heykel yapıyor. Çok kolay. Yani kendiliğinden heykel yapıyor ki ben böyle bir insanları tanıyorum. Ya da acayip duvara tırmanan insanlar tanıyorum. <laughs> Yani jimnastik konusunda, sporda çok başarılı olan insanları. E bunun spor yapması gerekiyor. Yani matematik ile ilgilenmesi gerekmiyor onun. Diğeri çok kolay şekilde üç rakamlı sayıları falan böyle topluyor. Kafadan hesaplıyor, çarpıyor, bölüyor, bilmem neler. E bu matematik profesörü çok kolay olur. Şimdi şu var. Allah bir şeyi sebepsiz vermiyor. Sebepsiz vermiyor. Yani sen, sen şifacıysan ilk evvela şunu düşünmen lazım. Neden ben? Neden ben? Neden? Biliyor musun? İnsanın yapabildiği şeyler vardır, yapamadıkları vardır. Yapamadığım bir sürü şey var. Az yetenekli olduğum bir sürü şey var. Bu konularda neden yetenekli değilim, daha fazla yetenekli olabilir miyim acaba diye düşünmeyi çoktan bıraktım. Neden biliyor musun? O zaman astral seyahat yapamazdım, aurayı göremezdim. Ve başka şeyleri daha yetenekli olurdum. <laughs> Onlarda da hani spiritüel konularda yetenekli olmazdım. Demek ki Allah benim spiritüel konularda daha fazla yetenekli olabilecek şekilde yaratmış. Bu kadar basit. Kimi kadın ya da kimi adam şifacıdır yani şifacıdır. Onun elinde vardır bu. Gerçekten elinde vardır. Bana hiçbir şey söyleme. Elimi koyduğum yerde ağrı nerede? Bunu çocukluğumdan beri bilirim. Hiçbir şey deme. Ağrım var falan deme. Mesela sırtımda elim geziyor. Sırtımda elim geziyor.
Derim ki patlananak. Sırtına elimi koyarım, tam burası ağrıyor değil mi derim. Evet ya, nereden biliyorsun derler. <laughs> Yani ben bilmeyeceğim, kim bilecek? Burası. Aslında nasıl bir şey biliyor musun? Elimin e, başka bir hissiyatı varmış gibi. Elimin kendine ait bir bilinci varmış gibi. Elim anlıyor. Yani öyle bir şey. Bana öyle geliyor. Bilmiyorum artık. Kendiliğinden anlıyor. Yani şimdi bu, bu his, bu sezgi, bu tırnak içinde yetenekse şayet bu yetenek kim vermiş? Allah vermiş. Allah vermiş değil mi bunu? E şimdi sen de şifacıysan bu tesadüf değil. Tesadüf değil. Yani kişi diyor ki ben şifacıyım ama şifa yapmam gerekir mi, gerekmez mi? Gerekir. Gerekir yani. <laughs> Benim bir arkadaşım balık familyaları konusunda saatlerce konuşurdu. Ki biz ortaokuldaydık. O kadar fazla bilgiliydi ki hayvanlar konusunda, balıklar konusunda çok ayrıntılı, çok çok çok. Yani öyle böyle değil. Ve sonunda biyolog oldu. Çünkü karakteri, yapısı, bilmem nesi ona uygun, değil mi? <laughs> Yani fıtrat bu. Fıtrat. İnsanın bir fıtratı vardır. Çok güzel bir özellik bu. Güzel de bir kelime. Çok seviyorum. O yüzden hani bunu yapmam gerekir mi? Şunu yapmam gerekir mi? Hayır, bazı sanatçı doğar. Bazısı falcı doğar. Kimisi medyumdur. Kimisi ayak, ayakkabıcı doğar. Elinde öyle bir şey vardır. Ondan sonra kimisi terzi doğar. Yani bir kadın tanıyorum. Çok tatlı bir kadın. E, sadece eliyle dikiş makinesi bile kullanmadan acayip güzel elbiseler dikiyor ve kadın bildiğin terzi ama hani terzilik yapmıyor da Allah vergisi bir şey yani. Kursa gittin mi dedim. Yok dedi. <laughs> Yani düşün, kursa gitse modacı, dünyanın en iyi modacılarından falan olabilir. Çünkü diktiği elbiseleri gördüm. Olağanüstü. İnanamazsın. Ve demek istediğim şey, onun fıtratı terzi. Öbürünün fıtratı şifacı. Ne yapacak? Fıtratında terzilik olan kişi terzilik yapması lazım. Fıtratında şifa olan kişinin de şifacılık yapması lazım. Bu böyle. Allah bunu tesadüf olsun diye vermedi. Şifacı neden şifa yapmazsa şifaya muhtaç hale gelir. Videoyu uzatmamak için bunu başka bir videoda anlatayım. Bunların her biri spiritüalizmin nefis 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 enfes konuları. Bunların hepsini çok çok seviyorum ki bana hiç iş gibi gelmiyor bunlar. Çok çok seviyorum bunları. Senin de en yüksek versiyonunda ve kendini gerçekleştirdiğin o güzel hayatta yaşamanı niyet ederek sevgilerimi sunuyorum güzel insan.